İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle pul pul dökülen, içi bol pırasalı e, harika bir Arnavut böreği yaptım. Böreğimizi nasıl yapmışık? Gelin hep beraber tarifine bir göz atalım. Ben öncelikle beş sap pırasamı aldım, yıkadım, temizledim hepsini. Hepsini ortadan ikiye bölerek küçük küçük doğrayarak işime başlıyorum. Öncelikle pırasalarını doğrayalım, kavuralım ki böreğimizi açarken iç harcımız da soğusun. Gördüğünüz gibi ince ince kıyıyorum. Kıydığım pırasalarımı hemen hepsini bitirdim. Tavamı yanıma alarak tavamın içine aktarıp ocağıma alacağım. Ocağıma aldığım pırasaların üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı yağımı ilave ettikten sonra bir çay kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. Tuzumu önce atmamın sebebi pırasalarımız daha çabuk eriyip kavrulması için. Pırasalarımızı çok fazla kavurmuyoruz. Yarı yarıya pişmesi yeterli olacaktır arkadaşlar. Pırasalarımızı yarı yarıya kavurduktan sonra ben içerisine bir çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da toz biber ilave ettim. Ben böyle tercih ettim. Sizler farklı baharatlar ilave etmek isterseniz ilave edebilirsiniz. Sizin arzunuza kalmış. Gördüğünüz gibi pırasalarımız yarı yarıya pişti. Güzelce baharatlarıyla da karıştırdıktan sonra altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Ve bu arada hemen hamurumuza geçelim. Ben yoğurma kabıma beş buçuk bardak unumu aldım. Bir kaşık tatlı kaşığı tuzumu ilave ettikten sonra unumla beraber harmanlıyorum. Unumun ortasına çukur açıp üç yüz milimlik bir bardak suyumu ilave ediyorum ve iki yemek kaşığı sirkemi ilave ediyorum. Ben üzüm sirkesi kullandım. Sizler isterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Hemen spatulamla hamuru yoğurmaya geçiyorum. Unumu kullandığım bardak ölçüm klasik her evde bulunan iki yüz milimlik bardaklarla, suyum sadece üç yüz milimlik bardak. Normal bardaklarla kullanırsanız bir buçuk su bardağı, bir buçuktan biraz fazla da kullanabilirsiniz. Tabi bu arada dikkatli kullanarak eklerseniz ununuzu, suyunuzu güzel bir hamur elde edersiniz. Gördüğünüz gibi ben hamurumu toparladıktan sonra hemen masama unumu serpip birkaç dakikada masamın üzerinde yumruklayarak özlü bir hamur haline getirmeye çalışıyorum. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu bizimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım.
Hamurunuzu ne kadar özlü ve güzel bir hamur elde ederseniz açarken de o kadar güzel olacaktır. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan, çok sert olmayan, yeterince yumuşak bir hamur. Gördüğünüz gibi keserken bile uzama yapıyor. E, hamurlarımın birisini biraz büyük ayırdım arkadaşlar. Büyük olan hamurumuzu tepsimizin altı için ayırdım. Hemen kaseme, e, kabıma biraz un serptim. Bezelerimi üzerine koyup bir buzdolabı poşetiyle kapatıp on on beş dakika kadar dinlendirelim. Dinlenen hamurlarımızı önce büyük olanı alıyorum, masama un serpiyorum. Oklava yardımıyla açmaya başlıyorum. Ben öncelikle küçük oklava kullandım. Daha sonra açarken büyük oklavaya geçtim. Bu esnada isterseniz bu kısmını siz merdane ile de büyütebilirsiniz. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Bana yazarsanız çok sevinirim. Beni merak edenler, ben İznikliyim. Bursa'da yaşıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel bir hamur olduğu için saniyeler içinde açılan güzel bir yumuşak hamur elde ettiğimiz için kolaylıkla açabileceksiniz. Herkesin yapabileceği iki bezeden güzel bir e, Arnavut böreği arkadaşlar. Gerçekten bunu sevmeyen yoktur. Herkesin bayılarak yediği bir börek. Çok fazla incecik açmanıza da gerek yoktur. Kesip kat kat katlayacağımız için, e, tekrar açılacağı için yeterince e, hamurumuz, yufkamız incelecektir. Tam orta kısmını ayırıyoruz. Ben kase koymadım. Kase, e, ortasına kase kapatıp o şekilde de bölebilirsiniz. Bu böreği sık sık yaptığım için e, göz kararı da yapabiliyorum. seksen gram eritmiş olduğum tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ettim. Kestiğim bütün bezelerime sürüyorum. Hiçbir yeri kuru kalmayacak şekilde yağımızı bol bol sürelim. Ne kadar yağımızı bol sürersek böreğimiz o kadar çıtır çıtır olacaktır. Bütün bezelerimi yağladıktan sonra e, bezeleri keserken bir tanesini biraz büyük bırakın. En son bölümde onu üzerine kapatırken toparlamak için. Gördüğünüz gibi bütün hamurlarımı üst üste katladım kestiğim bölümleri. Büyük olan parçamızı şöyle kenarlarından kapatarak bezemizi toparlayalım. Oval bir şekilde yuvarlak bir form vererek kapattığımız hamurumuzu kenara alıp diğer ikinci bezemize geçelim. Yapışmaması için hemen kabımıza Bir fiske daha unumuzu serptikten sonra üzerini kapatıp kenara dinlenmeye alıyoruz. İkinci bezemize geçelim. İkinci bezemizden e, açarken çok fazla uzun tutmamak için, videomu da uzatmamak için kısa süresini gösterdim sizlere. İkinci bezemi de açtıktan sonra aynı şekilde önce dörde kesiyorum. Daha sonra dörde kestiğim her parçayı sekiz parçaya ayırıyorum. Gördüğünüz gibi bir parçasını yine daha geniş bıraktım üzerine kapatmak için. Yine aynı şekilde her tarafını güzelce yağlayarak işimize devam ediyoruz. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yine hamurlarımın hepsini kestiğim parçalarımı üst üste kapatarak en büyük parçayı gördüğünüz gibi kenarlarından da çekiştirerek yuvarlak bir form haline getiriyorum. Şimdi bunu kenara alıyorum. Bu dinlenirken ilk açtığımız bezemizi açalım. Bezemizi aldım. Gördüğünüz gibi hemen tepsimi de alıyorum. Tepsimi de yağlayarak e, burada oklava, merdane gerekmiyor arkadaşlar. Hemen elimizle açabileceğiniz, herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Bezemin üzerine yağlayarak tekrar ellerimle bastırarak tepsinin boyutuna getirmeye çalışıyorum. İster arada çekiştirin benim gibi, ister bastırarak getirin. Benim tepsim kırk santimlik tepsi arkadaşlar. Boyut ölçüsünü de sizlere vermiş olayım. Kanalıma göz atarsanız birçok börek, çörek tarifi, yemek tarifi, çorba tarifi, turşu tarifleri var arkadaşlar. Sevdiğiniz, beğendiğiniz tarifleri oradan bakıp yapabilirsiniz. Ben tepsimin boyutunca hamurumu açtım. Kenarlarını da hafifçe kabartmak için kıyısını kaldırıyorum. Kapatırken bizlere kolaylık olsun diye. Kavurduğum ve kaseme alıp soğuttuğum pırasalarımı da hemen böreğimin orta kısmına döşeyip el yardımıyla eşit olacak şekilde her tarafına sürüyorum. Belki el, elimle yapıyorum diye kızanlar olacaktır. El lezzeti diye bir şey var arkadaşlar. Elinizden gerçekten böreğinize, yaptığınız yemeklere lezzet geçecektir. Ben eldiven kullanıp plastikle asla e, iş yapmayı sevmiyorum. Pırasamızı da ilave ettikten sonra tepsimizi kenara alıp hemen ikinci bezemizi açmaya başlayalım. Bunu masanın üzerinde el yardımıyla tepsi büyüklüğünde açıp böreğimizin üstüne alacağız. Yeteri kadar açtıktan sonra hemen tepsimizi alıp tam orta kısmını açıyoruz. Kenar köşesini güzelce kapatalım.
Parmak uçlarımıza kapattığımız böreğimizin kıyılarından hemen şu şekilde kıvırıp kapatıyoruz. Kapattıktan sonra şöyle elinizle bastırarak kapattığınız kısımların sert olmaması için muhakkak elinizle bastırın arkadaşlar. Hemen kalan yağımdan böreğimin üzerine sürerek fırına vereceğim. Bu arada fırınımı da yüz seksen dereceye açtım. Gördüğünüz gibi sizlere fırından çekim yapıyorum. Çok güzel kabardı arkadaşlar. Altı üstü nar gibi pişti. Pişen böreğimi fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel çıtır çıtır bir börek oldu. Pul pul dökülen gördüğünüz gibi. İlk sıcağı çıkar çıkmaz hemen bir bıçakla e, böreğimi bölüp sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Gerçekten tel tel ayrılan içi bol malzemeli harika bir börek oldu. Sizler böreğimin güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle.